Evet, Ömer Sadıç hocam. Fikret hocam. Fikret Çağırgan. Şimdi ben bir aparat yaptım. Bu ne yapıyorduk? Ee, şey topluyorduk. Adını sen söyle. Ee, kuşburnu toplama aparatı. Bak şöyle hocam takıyoruz. Bu kaldı bak. Bir daha takıyoruz. Şöyle. Evet. Bak hocam. Evet. Şimdi içini düştü mü? Düştü. Aparatın şeysi bu olacak hocam. Ben bugün bunu bayağı bir kafa yordum. Şöyle bak, şöyle şöyle şöyle. Bak hocam. Evet. Tamer Çağırgan hocam. Bak. Şimdi olay şu. Bu prova. Şuraya geçiriyoruz hocam bak şöyle. Bak. Heh. Ne oldu? İçine düştü. Yaptık hocam. Tasarım, plan, program bu. Kuşburnu toplama aparatı.